Canım benim, canım benim öldü. Yavrum benim, bu benim evimin maskotuydu. Evet, lütfen belediyeye sesleniyorum, lütfen kedilerimize bakınız. Bizim kendi kedimiz diye veterinere götür diyorsunuz. Durumumuz yok, götüremedik. O kadar seslendim, bir veteriner beni arasın dedim. Hayvanseverlere seslendim, yardımcı olan olmadı. İki aylık kedim gözleri açık gitti. Ne oluyor bilmiyorum, böyle iki gündür yemiyordu. İşte düzelir diye bekledim. Baktıramadım da, durum da yoktu. Kedim öldü, işe güce de gidemedim. Moralim bozuldu ya. Lütfen şu hayvanları belediye bakınız. Kendi hayvanımız da olsa bakınız. Ne öyle randevu al, veterinere götür. Yok durumumuz. Hayvanı ölüme mi terk edelim böyle ya? Canım benim, çok yavrum benim, yavrum yavrum. Önce hiç canlıydı her tarafı. Evimin maskotuydu, sıçrıyordu yavrum. Ruhun şad olsun. İki üç gün önce de diğer kardeşi öldü. Daha iki aylık bu. Oh. Bir tane kedim hasta, yıkadım. Onu da koydum yanıma, böyle elektrik battaniyesini açtım ısınsın diye. Kızım, kızım. Böyle ağzı şey oluyor. Kızım, sana bir şey olmasın yavrum, bu hasta. Ne olur bu da ölmesin. Bir yardımseverden cevap bekliyorum, bir veterinerden. Allah aşkına bir veteriner yardımcı olsun bana. Arasın kesin kızım benim, kızım. Yavrum. Yıkadım ettim, hep böyle salyalar akmıştı. Ağzının altı iyi temizlenmişsin yavrum, Allah sana şifalar versin. Yavrum öldü, ölürüm sana ben. Pamuğumun diğer kedisi. Bu da önceki kedilerden ayırmıştım. Böyle karanlık olabilir. Elektrik battaniyeyi açtım da yıkadıktan sonra yatağın içine koydum. Yavrum benim, yavrum. Kızım, ay ışığım benim. Bunun adı Duman, bunun adı ay ışığıydı bu. Altı aylık. Daha doğrusu dört beş aylık. Bu da iki aylık yavrum. Bu benim dumanım, dumanım, canım benim. Canım benim. Para bulamadık. Seni baktıramadım yavrum. Ay sona denk geldik. Vermeyenler utansın. Yardımcı olmayanlar utansın. Lütfen şu hayvanlara mama veriniz. beş T L'lik, on T L'lik sizi batırmaz. Dünyada en büyük iyilik hayvana yardımcı olmaktır. Hayvanları sevindiriniz, hayvanlara mama veriniz ve belediyelere sesleniyorum lütfen. Bütün hayvanları toplayınız, aşılayınız.